E, tabii sadece yılın bir günü değil, her günün kadınların e, mutlu e, ve hak ettiği şekilde yaşamalarını istiyor. Sadece bir gün Kadınlar Günü kutlamakla erkekler bir şeyi hallettiğini zannetmesinler. E, biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz dört yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün e, seçme ve seçilme hakkını kadınlara verdikten sonra e, Türkiye Büyük Millet Meclisi kadınlarla ilgili birçok yasa çıkarmıştır ama bu yasalar uygulamada bayağı bir aksaklıklara neden olmaktadır. Son dönemde de işte kadına şiddet sık sık gündeme gelmektedir. Tabii kadınlar e, iş sahibi oldukça e, ve özgürce ekonomilerine katkı yaptıkça bu şiddetin azaldığını da biliyoruz. O yüzden bütün kadınların e, çalışmasından yanayım. E, son on yıldır da kadınların çalışmalarında iş sahibi olmalarında da iyi bir noktaya geldik. yüzde yirmi üçlerden yüzde yirmi sekizlere çıkardık ama bu yeterli değil. Daha e, çalışma yaşına geldiği halde kadınlarımızdan aşağı yukarı yüzde yetmiş beşi çalışmıyor, iş sahibi değildir. Tabii iş sahibi olmayan kadının da e, evdeki ya da ailedeki yeri çok farklıdır. Ben tekrar sizin sekiz Mart Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Keşke her kadın, her şey iş sahibi olsa. Ha, köydeki kadınlarımız da mesela iş sahibidir ama sosyal güvenlik, onun maddi katkısı erkeğin cebine gidiyor. O da çok doğru bir şey değil ama size maaş olsun. Yani ona o özgürlüğü eğer o çalışıyorsa maaşı işte ortak alanlarda kullanabiliyorsunuz. Ev sahibi oluyor, şey sahibi oluyor, o var. Benim kadına bu güvenceyi verdiğiniz sayede, şeyde, takdirde de evinizin daha iyi noktada oluyor, daha iyi.